Günaydın beyim.
Günaydın.
Hanımefendinin kahvaltısını götüreyim mi?
Yo, uyuyor. İlaç aldığı için öğleden önce uyanamaz. Kendisine hizmette kusur etme.
Olur beyim.
Ben gelinceye kadar da gitmesin. Giderseniz beni hırpalar, demediğini bırakmaz dersin.
Anladım beyim, merak etmeyin. Affedersiniz. Günaydın hanımefendi. Kahvaltınızı getireyim mi efendim?
Hayır, teşekkür ederim, gidiyorum. Ee, Turgut Bey uyuyor mu?
Hayır. Az evvel fabrikaya gitti.
Turgut Bey'e selam söyleyin, yardımlarını, ilgisini asla unutmayacağım.
Eh, e, durun bir dakika. Bunları kendisine söylemelisiniz.
Telefon ederim ya da tekrar kendim gelirim.
Döndüğünde sizi evde görmezse çok üzülecek. Üstelik size iyi hizmet etmediğimi sanıp kızacak bana. Bağırır, canımı okur. Karar sizin.
Ne zaman döner?
E, bugün mutlaka erken gelir.
Peki, kahvaltımı getirin öyleyse.